Kanalıma hoş geldiniz. Oto anahtarın pili nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağız. Bir tane cıvata var üstünde, onu söküyoruz. Evet, Panama yardımıyla dikkatli bir şekilde şuradan açıyoruz. Ve şurada halkada çıkarmayın. Çıkardığınız zaman sonra takamayabilirsiniz. Evet, pili 2025 yani 2025. Bu genelde şeker, tansiyon aletlere de takılıyor. Şurada pas küf varsa temizlemeniz gerekiyor. Ve sarı iki nokta var. Onlarda oksit varsa temizlemeniz gerekiyor. Çünkü oksit olduğu zaman pil çalışmaz. Sıfır olsa bile. Evet, 20-25 bir pil takacağız. Pili şu aşağı gelecek şekilde, şu ters yüzü, yazılar şuraya bakacak şekilde, karta bakacak şekilde takıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.